Tıp tarihini değiştirecek bir keşif var. Eterin keşfi bu, klinik kullanıma girmesi. Tıp tarihi niye değişiyor eter kullanıma girince? O güne kadar yapılamayan birçok ameliyat artık yapılabilir hale geliyor. Çünkü hastalar artık ameliyat ağrısını hissetmiyorlar ve ameliyat farkındalığı ortadan kalkıyor eterin bulunuşuyla. Bu şekilde üzerine birçok bilimsel keşif, anestezi bilimini geliştiren birçok bilimsel keşif aslında cerrahi bilimini de geliştirmiş. Cerrahi bilimi anestezi bilimindeki keşiflerin hep ardından gelişerek büyümüş. Böylece de hastalarımıza birçok tıp hizmetini çok daha güvenli ve sağlıklı bir şekilde yapabilir hale geldik. Bizler anestezist olarak ne yapıyoruz? Hastalarımızın hiçbir şekilde bu cerrahi travmayı hatırlamamalarını sağlıyoruz, hareketsizliklerini sağlıyoruz, hiçbir şekilde ağrı duymamalarını sağlıyoruz. Bunu yaparken de çok gelişmiş cihazlar ve monitörler kullanarak hastalarımızın hayatlarını da garanti altına alarak bir nevi onların gardiyanları gibi koruyanlar olarak ameliyat boyunca yanlarında oluyoruz. Bu yakın takip bize kritik hastaların takibinde de çığır açtı. Polio epidemisi sonrası Avrupa'daki anestezistler çok ciddi bir şekilde yoğun bakım bilim dalıyla da ilgilenmeye başladılar ve şu anda işte kovid on dokuz pandemisinde de gördüğümüz gibi tüm dünyada bütün yoğun bakımları önderlik yaparak cansiperhane çalıştık pandemi süresinde de. Şu anda da bütün dünyada yoğun bakımlarda ağırlıklı olarak anestezistler hizmet vermektedir. Bir diğer yaptığımız işte tahmin edileceği üzere cerrahinin neden olduğu ağrı çok yoğun bir ağrıdır. Bu ağrının tedavisi sırasında da biz birçok şey öğrendik ağrıyla ve ağrı tedavisiyle ilgili. Onun için anestezi bilim dalının içinde yoğun bakım bilim dalının yanında bir de algoloji dediğimiz ağrı tedavisi bilim dalı çıkmıştır. Ve artık sadece ameliyat ağrıları değil, hastalarımızın kronikleşen ağrılarının tedavisinde de yine tüm dünyada etkin bir şekilde anestezistler tedavi için rol oynamaktadır. Dünya Anestezistler Federasyonu on altı Ekim'de bir farkındalık yaratmak, iki anlamda farkındalık yaratmak, bir anesteziyoloji bilimiyle ilgili farkındalık yaratmak, ikincisi de az gelişmiş ülkelerde yeterince hastaları izleyebilecek monitörlerin olmadığı, eğitilmiş insanların olmadığı ülkelerde de hasta güvenliğini arttırma amacıyla bir farkındalık yaratmak için on altı Ekim Dünya Anestezi Günü olarak belirlenmiştir. Bu vesileyle tüm anestezi çalışanlarının ve halkımızın on altı Ekim Dünya Anestezi Günü'nü kutluyorum.